Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Hayırlı haftalar olsun inşallah hepimize. Bugün sizlere domates ve biberle güzel bir sabah kahvaltısı hazırlıyorum. 4 adet bahçe domatesim var. 2 adet biber, 100 gram kadar kaşar peynir dilerseniz kullanın. 4 adet yumurtamız var ve tereyağı kullanacağım. Domateslerimizi halka halka ince dilimler yapalım. Evet, domateslerimizi dilim yaptık. Biberlerimizi de küçük yapmıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, tavamıza 4 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Domateslerimizi diziyorum. Biberlerimizi de aralara yerleştirelim. Evet, domateslerimizi, biberlerimizi koyduk. Üzerine tuzumuzu da ilave edelim. Kendi damak zevkinize göre tuz, baharat oranını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar kekik ilave ediyorum üzerine. Domatese kekik çok yakışıyor. Bildiğiniz gibi. Karabiberimiz de var. Küçük küçük tereyağı parçaları aralara yerleştiriyorum. Lezzet katması için. Bu kadar yeterli olacak. 1-2 dakika bu tarafını kızartalım. Daha sonra ters çevirelim. Evet, domateslerimi ters çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, domateslerimizin diğer tarafı da 1-2 dakika kızardı. Şimdi 4 adet yumurtamız vardı. Onu şöyle karıştırıyorum ve domateslerin üzerine gezdiriyorum. Evet, yumurtamızı ilave ettik arkadaşlar. Şöyle aralara çatalımla açıyorum. Kaşarımızı da ilave edelim üzerine. Domateslerin tam mevsim olduğu için bahçe domatesleri çok lezzetli kokuyor. Tadı da çok güzel oluyor. Kaşarımızı da rendeledik. Üzerine ilave ettik ve tavamızı uygun bir kapakla kapatalım. 1-2 dakika domateslerimiz pişene kadar, kaşarlarımız eriyene kadar pişirmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, kahvaltımız böyle bu şekilde. Hemen 3-4 dakikada hazır. Biz iş yerimizde arkadaşlarımla birlikte kolay, pratik, kendimize sabah kahvaltısı, öğlen atıştırmalık yemekler böyle yapıyoruz. Bunları sizinle de paylaşıyoruz. Umarım sizler de keyifle izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, pratik sabah kahvaltımız hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.